Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Metin abi sen yavaş yavaş gel. Şimdi Metin abi, Al Capone, ben, Boçi ve Lady yürüyüşteyiz arkadaşlar. Lady ayağındaki sineği hemen vuralım. Tamam hadi gel. Evet arkadaşlar, Junior narkoz gitti. Boçi kızandı ama kızanda olan bir dişi. Karşısında büyük bir çoban köpeği var. Ama kızanda olan bir dişi kanekorsomuz Boçi kesinlikle Al Capone'a en ufak taviz vermiyor, görüyorsunuz. Helal olsun Boçi'ye. Junior narkozla eşleşti ama yani şu değil yani, önüme gelen her erkeğe de kuyruk kaldırayım yapmıyor. Al Capone dahi olsa yapmıyor işte zaten. <laughs> Koşmaya bak ya. Aferin Boç. Metin abi narkozla eşleşti bu ama Al Capone'a hiç yüz vermiyor, görüyorsun.
Gidiyor gidiyor.
Helal olsun Boçi'ye. Boçi'yi tebrik ediyoruz.
Evet.
Çünkü
Tek eşli seviyorlar ha.
narkozla eşleşti. Ben şimdi narkoz olmadan narkoz gitti zaten.
Herkes markoz geçti.
Al Capone'la yürüyüşe çıkardım. Bakalım Al Capone'a taviz verecek mi? Şu an eşleşme zamanında. Ama hiç en ufak taviz vermedi. Sen abi geride dur gene her ihtimale karşı. Çünkü Al Capone zaten canı sıkkın. Boçi ona yüz vermiyor. Bak şu an çekiniyor ondan, görüyor musun? Kendini koklatmak bile koklatmıyor. Ey salyasını düşür üstüne. Aferin Boç. Boç. Aferin benim kızıma.
Ama iyi büyüdü bu da Al Capone ya.
Al Capone mu?
Ha, şeyleri ayaklarına baksana. Toynakları.
Lütuf gibi duruyor ya bak.
Ha. Toynakları acayip ya.
Boç.
Ama benim yanıma gelmedi. Git öte.
Boç buraya gel, buraya gel. Boç gel. Şöyle biraz yürüyelim gel. Bak nasıl kızıyor ona, bak bak. Metin abi.
Boçi ya, helal olsun Boçi'ye ya. Yani Al Capone'a, Baron'a dalıyor, Al Capone'a dalıyor, Escobar'a.
Kim ya?
Pablo üstüne atladı, Pablo'ya daldı. Yani narkozla bir gün bu onları bastı biliyor musun? Aynı kulübeye koydum narkozla. İkisi beraber Al Capone'a saldırıyor. Yani
Ama Recep narkozdan biraz ufak değil mi?
eşini seçti. Narkozdan tabii ufak. Abi bu dişi, o erkek yani sonuçta. Ama bir dişiye göre çok çok iyi yani.
Yani şey değil ya.
Piyasadaki erkeklerden büyük ama.
Geçen sene o zaman biraz daha büyümüş yani. İrilenmiş yani.
Tabii tabii. Baba narkozdan küçük.
O başka ya. O maskot ya. O da var ya gizli gizli şey yapmaya çalışıyor ama.
Aynen aynen.
Şey,
Nasıl çekiliyor ondan bak, görüyor musun abi?
<laughs> şey yapıyor.
Bak Boçi'nin bakışları beni hasta ediyor. Öyle sert bakıyor ki yani şimdi.
Ama baksana o da çok şey oldu ya.
Seni diyor gebertirim bak. <laughs>
Tırstı ama ha.
Tabii Al Capone Boçi'den şu an abi dişi ya şimdi. Ya kaybetmemek adına kibar davranıyor. Normalde Al Capone onu 2 dakikada boğar ama o da dişiliğini kullanıyor yani.
Ha. Şey
Ama Al Capone normalde Boçi'ye hiçbir şey demiyor. Kulübesine giriyor, yemeğine gidiyor. Ya Boçi'nin en iyi anlaştığı köpek Al Capone. Ama şimdi iş kızana gelince ay, her tarafını salya yaptı köpeğin ya.
Al Capone en iyi anlaştı değil. Evet.
Ağzının suyu akıyor Al Capone'un. Boçi ona şu an Cindy Crawford gibi geliyor abi. Böyle diyor bu var ya nasıl bir dişi diyor falan ama tabii Boçi çok sert olduğu için.
Ama bak şey yok, kurnazlık yapacak ama.
<laughs>
Ama o da bak.
Ya Boç! Aferin Boç'a.
Ha, o da var ya.
Boç'i vermiyor ya kimseye.
Şey yapıyor ha.
He?
Bak.
Aferin Boç. Yumo'ya acıyorum ama abi ya.
Evet evet.
Yumo üzgün. Abi Yumo sinirini senden de çıkarmasın. Sen böyle şey dikkatli ol abi. Ben hemen tutarım onu, bir şey olmaz da. O böyle darlandığı zaman bir gün böyle kızan vardı. Biri denk geldi. Yumo'yu hafife aldı. Gitti yanına. Bir de Yumo'yu böyle sevecekmiş gibi davrandı. Yumo kaptı onu abi.
Sevemezsin bunu yani.
Kaptı onu Yumo. Sana onu gösteririm. O videoyu gösteririm sana. O videoyu yayınlamadım.
Bunu sevebilen bir sen bir de şey mi? Hacı Ayşe başka adam.
Başka kimse yaklaşamıyor abi. Ya Fatih de gidiyor kapısını açıyor. Fatih'e bir şey demiyor ama ya çok da riske etmemek gerekir yani. Çünkü gördüğüm bir dev gibi köpek abi.
Aynen ya. Şuna baksana.
Aferin Yumo. Lady sen de kendini riske etme Lady. Sen de gel. Lady, Lady, Lady uzak dur.
Lady gel, Lady.
Lady'yi çağırsın abi.
Gel Lady gel. Gel Lady.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada aslında bazı birkaç tane yorumda gördüm. Boçi kızanda tam kızana o zaman kanaması varken yine Al Capone'a dalıyordu arkadaşlar. Tam çiftleşme dönemine girdi. Dediler ki yani çiftleşme dönemine hazır olmadığı için diyor eşleşmiyor diye söyleyenler olmuştu. Şimdi şu an çiftleşme zamanı. Niye yine şey yapmıyor, çiftleşmiyor? Çünkü eşini seçti yani. Bunun eşi narkoz oldu arkadaşlar. O yüzden çiftleşmedi yani. Şimdi de aynı mevzuyu yapıyor. O zaman kanaması vardı diye dalıyordu ama şu an kanama manama yok. Şu an çiftleşse çiftleşir. Boçi sadece Al Capone'a değil arkadaşlar, diğer erkeklere de aynısını yapıyor. Boçi'nin zaten Lady hayır sen git oradan Lady. Şu an Al Capone sırf kendini göstermek için Lady'yi kapabilir yani. Bak ben bunu kapıyorum, seni de kaparım. Tamam mı?
Ben ne yapayım?
Sen
Şey.
ben buradayım, ben buradayım, tamam. Git oradan. Hadi. Hadi Boç. Hadi Boç kalk gel. Hadi Boç. Gel Boç. Aferin Boç. Gel Metin abi böyle. Tamam. Lady sen gelmeseydin kızım ya. Dur şu sineklerini vurayım dur. Oh Lady dur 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 kızım dur. Tamam kızım. Boç sen git onunla oyna hadi. Biraz hareket etsin. Arkadaşlar bu arada Al Capone hiç yürümüyor. Yani gel Lady sen gel. Lady sen gel Lady sen gitme. Al Capone yani Boçi'nin kızanı başladı mı Al Capone'a bir şey oluyor. Paris'te de biraz aynıydı. Yani 3-4 gündür öyle doğru düzgün yemek yediği yok. Ufak ufak yiyor. Ama yani Boçi kızana girdiği zaman Paris'te Al Capone biraz şey yapıyor. Psikolojisi bozuluyor. Yani benim arkamda dur abi. Gel benim arkamda dur. Hiçbir şey olmaz. Boç! Ne oldu Yumo? Yumo bak Lady Yumo sinirini senden çıkarmasın. Sen de yanımda dur Lady. Sen de arada kaynama.
Boçi'ye şey diyordular, tamam mı? Boçi şimdi işte Jack Russell'lar üstüne atlıyor, Al Capone atlıyor, herkes üstüne atlıyor. Geçen sene yani Boçi'yi böyle lahana bir köpek gibi bir çizim yapmıştı. Ama bu sene Jack Russell'ları sevdiği için onlara bir şey demiyor ama diğer büyük erkeklere aman Boç bizden uzak dur. Metin abiden uzak dur. Diğer köpeklere terör estiriyor ve Boç artık insana da dalıyor abi.
Dalıyor mu?
Tabii hele bir korktuğunu anlasın. Sana dalmaz, seni tanıyor abi.
Yo geldik rahat rahat karşıladı şey yaptı.
Yo seni tanıyor. Seni şimdi tanıyor köpekler. Sana baron da dalmıyor ama şimdi Boçi dışarıdan biri geliyor değil mi böyle? Mesela o yarıcılar marıcılar. Çocuk böyle geliyor diyelim, çocuk bundan şey yapıyor böyle. Korktuğunu anlıyor değil mi? Onu aradan seçiyor. Korkan kimse ona gidiyor. Boç bizi mi tuzağa düşüreceğim Boç?
Ne var ya ne var ona gidiyor. Tamam Boçi git lan git.
Sen arkama geç Metin abi. Hı. Kim o Boç? Kim o Boç? Kim o Boç? Hadi Boç. Hadi Boç. Hadi Boç gel buraya. Kim o Boç?
Sırf gözü onda ha Recep.
Ha. Aferin Boç. Koşmaya bir baktı abi ya.
Ha, gözü sırf onda ama ha.
Abi çok hızlı koşuyor ya. Maşallah var ya.
Evet.
Aferin Boç.
Baksana hiç hemen
Boçi zehir ya.
ama arka
Evet arkadaşlar, Boçi Al Capone'la çiftleşir diye düşünenler vardı. Boçi Al Capone'la çiftleşir mi? Bu videonun başlığı o olsun. Lady sen aman Lady sen uzak dur Lady.
ha, ben güzel.
Lady sen uzak dur. Bak Yumo Boçi öyle yapıyor diye size öyle yapmaz yani.
Ya yürü yürü git bak oraya oraya git oraya.
Hadi Boç, kim o Boç? Kim o Boç? Hadi kızım. Kim o Boç?
Tırsıyor mu ondan yoksa şey mi yapıyor?
Abi şimdi o çift, yani onu diyor incitmeyeyim. Çiftleşirim onunla belki diyor. Belki kandırırım. Hep alttan alıyor Al Capone. Normalde Al Capone ona dalar.
Baksana.
Ama Al Capone'da şimdi bir şey var.
Öyle iki katı gibi.
Strateji var. Yumuşak davranayım.
Yani onu ürkütmeyeyim. Belki elde ederim ayağına gidiyor, anladın mı?
Bunu çok ben. Lady'ye hiç baktı yok.
He?
Lady'ye.
Lady'ye niye baksın abi? Lady kızan da değil ki. Sen de Metin abi ne diyorsun ya?
Yani.
<laughs> Metin abi sen de.
O da dişi değil mi yani?
Abi kızan diye bir şey var da. Sen kızan bilmiyor musun?
Ha.
Sizin...
Tamam biliyorum da.
Tamam, bu da onun gibi bir şey abi. Metin abi de curling'in kurucusu.
Ha.
Körler Ligi miydi abi?
Bak kırıcı, Körler Ligi.
Metin abi şu eldivenleri de hiç çıkarmıyorsun ha. Nereden aldın onları?
Aha, gene geldi ha. Şey evde var mı?
Abi evde eldiven mi bekletiyorsun?
Ya burada daha şey duruyor da.
Abi aman uzaktır abi şey.
Ama da durayım da yani.
Gel Cuma.
Korkuya bak. Nasıl yapacağım?
Hadi boç. Adamın bir abi böyle geldi işte. Yok dedi bu köpek nedir falan filan. Ben severim dedim ki bak kızan var burada, dikkat et. Uzak dur dedim, tamam mı? Zaten o ara Boçi yere yatıyor. Şey yapamıyor. Sinirlendi Yumu. Adamın peşini adama daldı, adamı da bir de kovalıyor. Adam ormana gitti, girdi. Şuraya ağaca mağaca tırmanıyor. Öyle ben de aldım onun elinden. Düşün yani.
Isırıyor mu?
Kovaladı. Şu an abi seni hem gözü ısırıyor bir de kapıda durdun ya bizle beraber.
Ha.
Onu çok tanımıyordu o yüzden. Kapıda durdun bizle beraber. Yani seni son dakika dalar sana. Boç. Aferin Boç. Havada yağmur yağıyor. Güzel hava. Sen ne zaman gidiyorsun abi?
Ama pazartesi canım.
He, geleceğim gene.
Gene bakalım ben Ağustos'un sonuna doğru.
He. Gel abi yürüyüş yapacağız ya. Orman arkoflu yürüyüşümüz var. Aslında seni bir yere getirebilirim Metin abi.
Nereye?
Tam senlik bir yer var abi. Amazon ormanlarına getireyim seni.
Nerede?
Amazon ormanları da. Böyle 10 numara yer. Gelir misin?
Gittik ya, gitmedik mi?
Orası değil abi. Bu harbi Amazon ormanı. Acayip sarar ha.
Ne zaman?
Yiyecek falan da alacağız yanımıza. Geçen biz açtan öldük, yolu kaybettik.
Ne zaman?
Tam bir macera abi.
Gelir mi arkadaşlar?
Gelir misin?
Gelir mi?
Tamam, ben seni getireceğim abi.
Ne zaman ona göre.
Geldiğin zaman. Şimdi olmaz. Pazartesi gidiyorsan yarın zaten ne?
Olmaz.
Harbi bir tane çanta al yanına, sırt çantası gibi, ona yemek memek koyarız.
Tamam.
Tamam mı?
Köpek alacağız mı?
Alacağız tabii.
Al Capone hariç ama.
Al Capone değil, baronu alırız belki.
İyi Baron'u.
Bakalım kim bir güçlü köpek almamız lazım. Ayı mayı var orada. Kurt, domuz her şey var abi. Çakal makal.
Pablo, Baron.
Pablo yok, olmaz abi. Hepsi ikisini nasıl alalım? Geçen Pablo'yla biz gittik de sen video izlemedin mi?
İzledim onu.
O videoyu görmedin mi nerelere gittik?
Ha.
Ha, oraya gideceğiz abi. Onun dağ zirvesine, manzaranın kralına gideceğiz.
Tamam o zaman ya.
Tamam. Aynen.
Al Capone aşağı, biz yukarı. Al Capone yukarı, biz aşağı.
Ne yapalım abi, yoksa sıkıntı olur yani.
Evet.
Ama Al Capone, Boçi Al Capone'a dayanamaz yakışıklı köpek. Kızanda olmadığı için ona dalıyor diyordular. Ne oldu şimdi? Niye şimdi dalıyor? Boçi artık bir karakter oldu gerçekten.
Aynen dediğin doğru.
Narkoz inan var ya, şimdi narkozun bize hatırası bu, tamam mı abi? Şimdi bir de Junior Narkoz'la eşleşti, tamam mı? Bir de yani değişik tatlı bir karakteri var. Hem tatlı hem sert, tamam mı? Biz onu çok seviyoruz. Kulaklarından dolayı böyle biraz lahana görüntüsü var. O da benim hoşuma <laughs> gidiyor. Ama sertleşti ama yani gerçekten.
O şey de aynısı olurdu değil mi? Narkozun da kulakları onu şey yapsaydı böyle olmazdı. Böyle olurdu.
Ya o görüntü öyle ama bu huyları değişmiyor abi.
Bu değil.
Huyları baksana, bunun da bir
Aynen ya. Narkoz gibi huyu var yanında.
yani bu yakında şimdi Bella'dan çekiniyor, Lady'den çekiniyor ama çok az bir zaman kaldı. İkisinde de çekinmeyecek yani.
Belli bundan büyük biraz daha.
Bella büyük. Bella cazgır ya. Bella bu Bella'yı yese bile Bella bundan kaçmaz. Bella yani şey, inat bir köpek. Yani yenilse de yense de yese de doğrasa da gene şey yapmaz.
Evet. Durmaz ya.
Devamlı saldırır Bella. Al Capone var ya abi, sabırla bekliyor.
Ya, hep de onun peşinde ama.
Abi, evet, sabırla bekliyor diyor. Ben bunu diyor alacağım.
Bu aynı yere koydum bunlar ikisi.
Yani ne yaparsa yapsın Boçi. Yok koymam abi, o zaman köpeğe yazık yani. Öbür Boçi ondan bırakmaz ki onu. Bak baba nasıl bakıyor.
Hemen çekiliyor ya.
Hadi Boç.
Dediğim gibi çok acayip şey yapıyor da. Bir şeyler kuruyor kafasında.
Abi bence onu şey yapıyor, yere yatıyor falan, uzanıyor uzanıyor. Onu mu şey yapıyor?
Onu var ya öyle şey yaptırıyor.
Onu mu tava getiriyor? Ne yapıyor anlamadım.
Aynen.
Boçi'nin de yaptığı insanlık değil şimdi.
Onu var ya onu eziyet çektiriyor.
Aynen. Bak bak bak. Kapçık. <laughs> Ya Boç ya, senin yerim ya abi.
Baksana. Ama şu köpeğe bak nasıl hemen şey çocuk gibi oluyor ya.
Koskoca Yumu.
Evet. Adam yer ama bot yanında şey çocuk gibi oluyor.
Boç insan değilsin ya.
Arkadaşlar Metin abiyle Amazon ormanları macerasına gideceğiz.
Arkadaşlar var. Harbiden.
Sizce Metin abi dayanabilir mi? Gelsin mi Amazon ormanları macerasına?
Beğenmez. Ben bir.
Metin abi ama pijama giyeceksin ha, değil mi? <laughs> Böyle bir şey giy abi. O gün pijaman çıkaydı senden.
Allah. Ay geçti ya.
Metin abi gelsin mi arkadaşlar? <laughs> Dayanabilir mi? Ayılar mayılar var.
Ya o gün gör, o şeylerde ne yaptık bataklıkta?
Evet.
Bataktan çıktık geldik.
Aynen doğru.
Gel.
Sırt çantası alacağız. Suyumuz muyumuz. Orada bizim suyumuz bitti. Köpekler susadı. Sen çık oradan Lady.
Şeyini de veriyor ha.
Ha? Ya bu Lady'yi niye ısırıyorsunuz ya? Dur Lady, ben şey yapıyorum kızım, dur. Bu sineklere bak ya. Geri zekalılar ya. Tamam kızım, tamam. Tamam Lady. Oo yerim kızım, tamam bak havana bak da ya. Gelin bana sürüyor ağzın. Oğlum bizim yanımızdan git de Metin abiyi mi yedireceksin? Metin abi sen çık oradan, Metin abi sen arkaya doğru git, arkaya doğru git. Hı.
Ayrıldık ama
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben hemen yakalarım onu. Lady sen çık oradan Lady. Metin abi az yaklaş sen. Heh, az öyle dur. Kamera görüntüsü alacağım. Şey görüntüsü alacağım. Kapak resmi. Pis, pis, pis. Pis, pis. Az yaklaş Metin abi. Ha, neyse geçti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolara yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Etkileşimi arttırmamız lazım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.